Evet sevgili takipçiler, herkese merhabalar. iki bin yirmi iki Mart ayının yirmi altısı bugün. iki bin yirmi ikide ilk sıfır aracımız olan Hyundai Elantra bir altı motor. dört silindir fakat, e, sekiz enjektörlü L P G sistemi uygulandı. Çünkü araçtaki L P G sistemi, e, sekiz silindirli olmak zorunda. L P G sisteminin sekiz silindir olmasının gerekçesi araçtaki bulunan benzin enjektörlerinin sayısının sekiz tane olması. Gördüğünüz gibi. Ve sistemi de mecburen sekiz silindir olarak uyguladık. Aracımızın montajı gayet güzel ve şık oldu. Ee, yeni bir araç olmasına rağmen Sedat Otogaz olarak ilk montajını gerçekleştirdiğimiz bir araç. Gördüğünüz gibi aracımız dört silindir. dört silindir fakat sekiz enjektörlü, e, yakıt sistemi var bu araçlarda. Benzin ve L P G sistemi olarak da. Montajımız tamı tamına bir gün aldı. Ve de, e, bir günün sonunda aracın bütün, e, montajları bittikten sonra da ayarlarını, kalibrasyonu yaptıktan sonra yol testini yapıp aracımızı test edecek hale getirdik. E, dilerseniz sistem olarak ne montajlamışız hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi sekiz tane enjektör, L P G filtresini değiştirdiğimiz M A P filtremiz burada. L P G sisteminin kontrol eküsü. Videoda görebiliyorsanız sekiz silindirli C O B D sistemi. L P G regülatörümüzü şu filtre kabininin alt kısmına montajladık. Yani araçta L P G enjektörlerin dışında fazla görünen bir şey yok. Gayet de şık, çok da güzel bir montaj oldu. Aracımıza simit depo L P G tankı uyguladık. Yakıt tankımızın Step marka kullandık. Düğmemiz burada gördüğünüz gibi. Şu an aracımız benzinde. Şu an aracımız L P G'ye geçti. Gördüğünüz gibi poşetleri hala üzerinde. Sıfır araç Hyundai Elantra. Yakıt dolumumuzu benzin kapağının içinden doldurulabilecek şekilde uyguladık. Gördüğünüz gibi. L P G tankımız simit depo elli iki litrelik uyguladık. Siz de böyle bir araca sahipseniz L P G dönüşümü ile ilgili herhangi bir tereddütünüz olmasın. Evet, iki bin yirmi iki Mart ayının ilk sıfır montajı Hyundai Elantra Sedat Otogaz farkıyla artık yollarda. Başka bir L P G montajında, sıfır araç montajında görüşmek üzere. Hoşça kalın.